<chuckles>
Ya bir iki tane hediye geldi.
He aç bakalım. <clears throat> Benimki orada yok galiba. Benimki daha gelmemiştir ya.
Öf.
Şunu Nuri göndermiş.
Ya Batu.
Ne gönderdi çok merak içerisindeyim yani. Bunun içinde ne var? Gerçekten merak ediyorum. Bir tane
O ne la? <chuckles>
Kanka bayağı büyük bu arada ya.
de böyle bir şey gelmiş. Self servis diye bir şey. Yani
O ayakkabı olabilir. Kutusuna bir ayakkabı kutusuna bir.
kimden geldiği yazmıyor ama bunun.
Tam Nuri'ninki hangisi kanka?
Nuri'ninki arkadaki büyük olan.
Tamam.
Kilo almışım evet. Kilo aldım ya kilo. Ulan benim oturduğum sitenin şeyi varmış en alt katında.
Nuri boş.
Vücut. Neydi lan? Spor
Fitness, fitness.
Gym yani şey.
fitness salonu varmış.
Evet.
Bunu yeni mi öğrendin amına koyayım?
Kimse söylemiyor amına koyayım. Yeni öğrendim ben.
<laughs> Yazık kafana ya.
Baba geçen asansörde gördüm adamla. Dedim hayırdır nereye falan. Dedi böyle yaptı falan. Ya dedim hani havlu falan diyor gösteriyor mu? Türkçe'de unutulmuş. Koronadan dolayı yemin ediyorum insanlar kafayı yedi ya. Baba tamam da yani maskem var. Sende de maske var. Sıkıntı yok. Konuşabiliriz. İnsanız yani. Ben böyle yaptım. Bende de hata var. Falan dedim. Hani o ne anlamında dedim. Havluyu gösterdi. Böyle yaptı. Hani ne tarafı falan. Hayırdır falan olduk. Böyle yapıyor. 2'yi eksi 2'yi gösteriyor. Dedim anlat ya konuş dedim yani.
<laughs>
Konuşabiliriz yani anladın mı? Adam da gitmiş şeye spor salonuna. Ben de bilmiyordum ha. Şimdi ama bak gör. Ha yarına bak gör benim kasları. Bu gece yayını kapattıktan sonra.
Memeler küçülecek mi şimdi?
He? Bu yayını kapatır kapatmaz gideceğim spora.
<chuckles>
Bu aga açılmıyor. Böyle böyle bir hediye herhalde. Bunu evimin en güzel yerine koyacağım. Bu nasıl açılıyor? Açıl! Açıl!
Ya kessene oğlum ya.
Neyle keseyim?
Ya bıçakla abi şu kenarlarını kes.
Ha bıçakla.
Yok mu? Falça, gerçi falçata falan.
Ha var, falçata var. Kelebek var ya, olur mu kelebek? Semtte yanımda taşıyorum. Hani ne olur ne olmaz. Benimki de bir önlem ya. Şunu kapatayım da. Nasıl olmuyor? Siz ne yaptınız ben yokken? Anlat bakalım.
<clears throat>
Bir şey yapmadık Fatih Hoca.
Bu Batuhan'ın götü kalktı.
Kanka Batuhan'ın yayınlarında boş yaptık.
Nasıl güçlüyüm ha? Bunu da böyle açamazsın yani normalde.
O ne lan kalpli mapli bir şey.
Aha sonunda göndermişler.
Oğlum o ne lan öyle?
<chuckles> Sonunda
<chuckles>
Burada
göndermiş birisi. <chuckles>
Titreşimi var mı? Baksana bir.
fantazi içkiyim diyor.
<chuckles>
<laughs> Allah Allah. Vibratör mü? Ya baba lütfen ya.
Ya.
Bu şakalar ne? Bu ne ya böyle? Şaka mastikler.
Kameradan aşağı aç la bir.
Oyuna hazır mısın?
Bir göster bakayım.
Oğlum bir dakika gülmeyin.
Hayda.
Bunu kim göndermiş olabilir?
Bu çok sıkıntılı bir şeye benziyor.
Hani oyuna hazır mısın? Biraz sıkıntılı evet.
Ater, İçinden ater çıksa ya. <chuckles>
<chuckles>
Oyuna hazır mısın? Ama öyle deyip seks oyuncağı gönderiyorlarmış.
Ha, kanka önce bak sonra kameraya göster.
<laughs> Aa, yemek göndermişler. <laughs>
A!
Bu ne alaka oğlum?
Sponsorlu bu. Reklamlı içerik.
Yo, sponsorum değil.
Nasıl yani? <chuckles>
Indomie'den bana böyle bir kutu gelmiş. Benim sponsorum değil.
Ya adamın memeleri zaten büyük. Hep de makarna göndermişler gene ya.
Kanka sponsor değil değil mi?
Ya sikeceğim bunu.
<chuckles>
Ona göre bir şey diyeceğim.
Yo yo, sponsorlu belli belli.
Yok, sponsor değil.
Ha, sponsor değil mi? Siktir et o zaman.
Ama öyle de demeyelim. Adamlar bir incelik yapmış göndermişler.
Oğlum.
Ama Indomie ile ben ne alaka onu da anlayamadım yani. Sağ olsunlar. Nereden akıl ettiler acaba? Çok teşekkür ederim Indomie'ye. Tavuk aromalı.
Kanka spesiyeli çok iyi.
Makarna.
Spesiyel var mı?
Bunları ben yerim ya. Bunları yerim sağ olsunlar. Ama oyuna hazır mısın?
Afiyet olsun kanka.
Alt metni anlayamadım. Oyuna hazırım da hani makarnayla nasıl bir oyun oynanır onu da tam şey yapamadım yani.
Peki yanlış adrese gelme olasılığı?
Şey yazıyor. E-live.metinpırlıs yazıyor.
<chuckles>
Metin'e gidiyormuş. Pardon, özür diliyorum Metin'cim. Ekmeğini yedim yine.
<chuckles>
<laughs> Evet güzel. Sağ olsunlar. Böyle bir şey göndermişler.
Ya çok ince bir düşünce.
Şuna bakalım abi. Bunda bile kırılabilir falan filan yazıyor. Yani
Bu bir tablo falan olabilir ya.
nereden anladın? <laughs> Nasıl böyle bir çıkarımda bulundun?
Mete yine 12'den 12 geçti ya saat kanka.
<clears throat> Aklımı kullandım.
Aklını kullandı.
Balıkların beyni oluyor muydu lan?
Biz var ya yarrağı yedik şimdi. Bunu ben nasıl açacağız bakalım ha.
Kanka şu kamerayı biraz aşağı çıkart ya. Ey. Tavanı görmeyelim yani. Senin açtığın şeyi görelim.
Açtığım şeyi görmek istiyorsan bekle.
Ya kötü şaka yapma Allah'ını seversen hadi ya.
Sus. Aa.
<laughs> Ne yapayım? Soyunup mu geleceksin?
Yok, bıçak almayı şimdi aklına getirdi de.
Oğlum aklıma getirdiğinden değil. Ne? Yani onu herhalde anladık da yani üşengeçlikten dolayı kalkamadık yani. Olayın rengi bu. Şöyle bir şey var. Bu neymiş? Önce buna bakalım. Buradan anlar, aykırız zaten olayı.
Ya elini melini keseceksin şimdi.
Batu yok mu Nuri'nin kendi tablosunu göndermesi?
Baba Nuri kesinlikle at mat bir şey göndermişti. Ben öyle hissediyorum yani burada. At tablosu falan çıkar gibi düşünüyorum ama hadi hayırlısı olsun bakalım. Kırılabilir diyor. Dikkat et diyor. Şişme bebek göndermiş Keko. <laughs> Oğlum ihtiyaç yoktu. <laughs>
Benim yedeklere ne oldu?
Şöyle bir bilgi aldım kanka. Biri yazmış chatten.
Ha.
Indomie kutusundan Steam Key çıkıyormuş galiba.
Onu mu istiyor?
Emin de değilim yani.
<laughs>
Bilmiyorum galiba.
Baba bak nasıl tanıyorum oğlum? Adamımı tanıyorum ya. Adamımı tanıyorum oğlum. Sen rahat olsana ya. Ya baba biz biliyoruz ya. Dedim at mat göndermiştir ya. Bununla alakalı bir şey göndermiştir dedim. Orada bir at resmini gördüm yani, anladın mı? Ama bu açılsın artık ha.
Ya bir adamın elinden hiç mi hiç gelmez ya?
<laughs>
Kanka şimdi şöyle bir bilgimiz var.
He.
O bir tık puzzle gibi. Onu yerlerini sen yerleştireceksin yani.
O ne demek?
Harbi mi lan?
Bir sürü tablo birleşecek. Aynen. Muhabbet o.
Oy.
Allah Allah.
Siksen uğraşmaz bu arada, ben diyeyim de.
O ne? Çevir bakayım.
Çevirdim bakayım, bu burada işte.
Oğlum o çok büyükmüş de o nasıl sığacak lan oraya?
Arkası o. Tek öyle mi lan o?
Arkasını soruyor bak, arkasını soruyor. Allah aşkına arkasını soruyor bak.
Oğlum çok güzel lan harbi.
Arkası bu kanka, böyle asacağım duvara. Bu yüzü görünecek duvarda. <laughs>
Ya arkasını niye sordun kanka?
Hayır, puzzle muzzle dedin ya.
Arkasına bakayım diyor.
Çok parça sandım.
<laughs>
<laughs>
Puzzle değil oğlum, normal ya bu puzzle değil ya. Arkasına bakayım.
Ya bu salak öyle dedi.
Lan oğlum 5 tane tablo birleştirecek yani. Sen nasıl puzzle olarak
Bir şey söyleyeyim mi? Hayat zaten zor Mete. Ya amına koyayım senin.
Ya salak puzzle değil o kanvas tablo. Sikimin cahili.
Oy oy.
Sikimun cahili. Cahili diyor ya.
Kanvas tablo geldi mi lan Rize'ye?
Fularıyla sikti.
Bana bir anlatsana bak.
Geldi mi?
<laughs>
<laughs> Ha, olayın rengi burada mı diyorsun yani? Bu olayın rengi burasıysa ona göre davranalım. Bunu hiç açılmasın istenmiş bu yani. Bu anladın mı?
<laughs> Bu nasıl sistem biliyor musun? Yani bunu gönderelim.
Ah.
Bunu gönderdiğimiz kişi de açamazsın istenmiş yani.
Sen var ya tabloyu keseceksin gibi sen Çağrı.
Başka bir şey değil.
Aynen. Tabloyu kesersin ha. Dikkat et.
Baba ne yapmış bu çocuk ya?
Nuri paketlememiş oğlum, sen niye?
Nuri paketlememiş bunu.
Evet.
<laughs>
Nuri niye bu kadar paketledin? Açacağız bunu amına koyayım yine.
Ne yapmış bu çocuk diyor ya bir de.
Ya önüne bak önüne.
Kanka acı çekiyor şu an ya. Dur.
Sen niye kudurdun Mete, onu anlayamadım ya. Sen niye kudurdun?
Ya çıldırdım mı?
Acelem mi?
Açamayın bir şey aç.
<laughs> Açıyorum oğlum ya, Allah Allah. Bu ne kudurukluk oğlum ya. Bir sakin ol ya. <laughs> Hasta amına koyayım, beni de gerdi burada ya.
Ha gayret.
Kaçma. Şeyi beğendiniz mi? Traptor Social'ın bize yaptığı akustiği.
Kanka çok güzel olmuş. <clears throat>
Seni nereden bulduysa.
Ya güzel.
Ha, diğer parça bu. Anladım. Parçaları birleştir hesabı işte, anladın mı?
Evet. Oy.
Ya bu puzzle değil ya. Bunun parçaları belli yani kimin nereye gideceği.
Puzzle değil işte, kanvas tablo.
Tamam, kanvas tablo.
Bir de sen kanvas tablo işine mi gireceksin kanka? Niye bu?
Ya ne olduğunu söylerik oğlum. Neye işine gireceğim?
Bu kısmını Mete'ye göndereceğim, anladın mı?
<laughs>
Bunu Mete'ye göndereceğim amına koyayım.
Göndermeyenin amına koyayım ben de.
Amına koyayım ben de. Ama hediye kanka, hediye olmasa hediye gönderilmez. Bunun tam böyle taşağının olduğu yer yok mu ya? Ona da bakayım da onu da Batuhan'a göndereyim. Sever, at yarrağı sever çünkü kardeşim benim.
<chuckles>
He, sen gerçekten ben de sana göndereceğim hediyeyi sen bir yayında aç.
Ne göndereceksin ki? Bakalım.
Ya gerçi yolda da.
Al sana da bunu göndereyim. Bakıp bakıp takılırsın. <laughs>
Kanka ben onu senin yayınlarında görüyorum zaten her zaman.
Amına kodum sapı. Ha öyle mi?
Yok atın götü seni.
Ya.
Evet arkadaşlar. Onları ben birleştireceğim. Önümüzdeki ay. <laughs> Biraz üşengecim, anladın mı?
Sen onları 5 sene yapamazsın.
Onu ben hemen birleştiremem şimdi. O beni bir gerdi yani. Birkaç ay orada dursun onlar.
Bak, chatte kafalarında birleştiler kanka. Şey diyor bir tanesi, eksik amına koyayım diyor bir tanesi.
<laughs>
<chuckles>
Nuri çok ince bir düşünce. Teşekkür ederim Nuri'ye. Ben niye diyorum ama neyse.
Kabul et ya, sen et. Valla Nuri'cim çok sağ olsun. Böyle bir görsel göndermiş. O zaman bu yayın bilgisayarının yeri değişmeli aga. Evi.
Tamamını atayım mı şeyin tablonun?
Ha at at, tamamını atsana bakalım nasıl bir şeymiş.
Atıyorum.
Yani
Nereden atıyorsun?
Özel.
tamamını göremeyeceğimiz için at da bari oradan görek.
<chuckles>
<chuckles>
Aa, tamamı böyleyse dur ben size de göstereyim arkadaşlar. Siz de merak ettiniz.
Tamamı böyleyse olayın rengi apayrı olur.
Oo, güzelmiş daha.
Oy.
Bambaşka bir modellasyon olur yani.
Aga baya baya güzel bu arada.
Modelemasyon. Aynen öyle.
Ya sen bunu yamuk yapacaksın kesin.
O değil de ben bunu <laughs> lan sikeyim.
Yakışır.
Bir saniye kafam
5 duvara 5 tane çivi çakacak. Pulları nasıl ölçüp yapacak?
Sayfamda. Bunu ben duvara,
Nereye asabilirsin ki onu?
bu duvar olmaz o.
Klimanın altı herhâlde.
Bir arkana.
Bulur kanka ya.
Klimanın altına olur.
Klima altın olmaz mı?
Klima altı nerede ya?
Oğlum arkanda klima var ya işte.
Arkana.
Demleniyor, demleniyor.
O görünüyor mu lan klima? Aa, görünüyor.
Ha.
Baba klima altına olur da klima altına olur da o zaman yayında arka plan olmaz yani.
Sen
Ha.
Yayını ortaya koyacaksın artık biraz şey.
Bir şey söyleyeceğim. Yayındayken arkamda gel Mete, sen arkada tutsana bunları eline. <laughs>
Ne ben saksı mıyım amına koyayım? <chuckles>
Gelirsin tutarsın arkamda, tam ekranda tutarsın. <laughs> Normal diyorsun.
Taşak tarafını Batuhan tutsun.
Taşak tarafını Batuhan'a verirsek o bir daha bırakmaz o tarafını. <laughs>